Sinirlilere nasihat. Kainatta zerre zerre her tezat ihsan olur. Bir sebep olmaz düşün, bir zerreden insan olur. Yaptı insanda tezadı, halikul hulki hayat. Meşrebi Adem'de akbeh, bazı da umyan olur. Hüsnü hulku eyledi, tercihü senden istedi. İstikameti itidalden şer ise cuşan olur. Cevr olur bazan, gazap vaktinde adet böyledir. Bir şuurluk sanma gayri, kendini suzan olur. Kalmadı onda edep, lakin çeken kimdir tab? Men eder Allah niçin, hiddet onda baran olur. Dinlese Allah kelamın, guşeyi saf haneden. Zalimin ger olsa ateş, su dökersin, fan olur. Yürü artık ey sitemkar, bali oldun akla gel. Tut ki kan olmuş adalet, eyle bu irfan olur. Kim tutulmuş men olan ahlaka feryadın işit. Bahri buhrana düşüp de fiili hep efkan olur. Kendini bilmez hücum etmiş de sanki vehmine. Ol hayal bir mareke ihda eder meydan olur. Galip olan hiddeti mağlup edip de aklını, kalp tehalükle vurur, hem mahreki verdan olur. Hep tezelzül eylemiştir serbinayı meş'ari. Cismi istila eder, tesiri her nebzan olur. Hiddeti buldukta bir yol inkılabı şiddete. Cinneti mevkute dendi, bunda böyle şan olur. Kendi kendin itiraf eyler edince avdeti. Yaptığından utanır da haline pişman olur. Ol zaman kim aklı geldi kendine eyler itap. Kırdığın tamire yetmez, sarfına çok an olur. Hiddetin aslıysa her dem tahakküm fikridir. Bilmedi iflas eden sabrına acz ilan olur. Hissi eslemle müşavir olmadan çıktı yola. Mantığa etmez tenezzül, meşrebi hayvan olur. Seyri hiddetle verirse dameni kör nefsine. Gösterir tatlı yolu, ol yol ona zindan olur. Kaldırır hiddet eli, hiç faide vermez ona. Menfi tesiri muhakkak, Adem'e hicran olur. Mebde-i hiddet de bilsin, akıbet mağlup ola. Hazır olsun çünkü zahrı, kamilen hüsran olur.
Ol zaman çün her karar yanlış ve tedbir bi musib. Hem fecai şunda kim nafi olan hasman olur. Şiddeti hiddetle zira zaaf gelir teşviş olur. En geniş ölçüde hasmın nef'ine imkan olur. Kızmamak çün et tebessüm ya soğukkanlı otur. Unsuri ruhtur sarfı ukde-i gerdan olur. Kim muvaffak olup mağlup eyleyip de hiddeti, ol tebessümde sihir var, düşmeni yaran olur. Kim ki asabına hakim olmadı, biz söyleriz. Aynaya dönsün o anda, ruhi bed ilan olur. Aslı aksinde görünmez, aynada hiçbir riya. Baktığında kendi korkar, kerhi muhibban olur. Çün abusul veçhile hep görmeden sağın solun, gam diker, şiddet biçer, mahsul de ısırgan olur. Perde-i çeşmindeki nakşı çekip deryaya bak. Nakş olur nakkaşın onda, hikmeti izan olur. Gül dikersen gül açar, mesrur olur hep gül yüzün. Yar için ayara katlan, har ile bostan olur. Mutedil meşrep kaçar, ifrat-u tefritten her an. Dikkat eyle şiddet ashabı, hemen korkak olur. Çünkü israf eylemek olmaz, hayat zaten kısa. Şiddetü hiddet zamanı, kaybeden kervan olur. Lütfu ihsanı hüdadır, çün hayat bahşeyledi. Yoksul olmakta denilmez, musrifi ezman olur. Hep şikayetler edip durma, felekten ol sana. Vakti verdi, azmi verdi, yapmayan noksan olur. Şemsiya ister misin mümkün ola tuli hayat? İtidali demle ol, kim amirin Kur'an olur.